Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Mevlid'i Nebi Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın doğum yılı olması hasebiyle inşallah bugün Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam ve çocuk ve Peygamber Efendimizin çocuklara karşı sevgisi, rahmeti, şefkati üzerine ayet ve hadisler üzerinden ne yapacağız? İnşallah gideceğiz. Hem dinimizin hem de insanlığın, yani dinimizin bütün insanlığa vermiş olduğu en önemli şeylerden birisi de insanlara karşı yaklaşımımızın sevgi, muhabbet ve merhamet içerisinde olmasıdır. Tabi bunu da en güzel bir şekilde bizlere örnektelik veren de kimdir? Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam. Ayet-i kerimede Estaizu billah lekad kâne lekum fi Rasulillahi üsvetun hasenetun limen kâne yercullaha vel yevmel âhir. Hem Allah'ı uman hem de ahiret gününün varlığına inanan kişiler için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en güzel örnekteliktir. Zaten biz de bugün Peygamber Efendimizin çocuklarla olan davranışına dair ne yapacağız? Hadisleri ele almaya çalışacağız. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sevgisini sadece çocuklara değil, bütün herkese paylaştırdığına dair ayeti kerime ise لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Sizin içerinizden bir peygamber andolsun ki biz size gönderdik ifadesi neticesinde de azizun aleyhi ma anittum, sizin sıkıntıya düşmeniz, sizin sıkıntı içerisinde bocalamanız peygambere çok ağır gelir ki zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine bunlar ağır geldiğinden dolayı her daim kendisine inanmış olan kölelerin azat edilmesini teşvikte bulunmuştur. Hatta Allah ayeti kerimelerde kişilerin kefaret, yani bir günah işlediğinde onun kefaretinin gerekliliğinde köle azat etmenin ilk yapılacak işlem olduğunu ne yapmakta? Kefaret olarak sunmakta olduğunu görüyoruz. Evet, çocuklar ayetlerin ifadesiyle el malu vel benune zinetul hayatid dünya innema envalukum evladukum fitne. Mallar ve çocuklar dünya hayatının zineti, yani birer engel.
Ayrıca çocuklar ve mallar insanoğlu için birer imtihan, birer fitne. Ama buna karşın bizim kendisine örnek alacağımız Peygamber Efendimiz çocuklara karşı nasıl davranmamız gerekli olduğunu bizlere ne yapmakta? Örnektelik sunmakta. Biz sağlıklı bir toplum istiyor isek, sağlıklı bir toplum ancak ve ancak nereden geçer? Sağlıklı bir nesil yetiştirmekten geçer. Sağlıklı bir nesil de bizim toplumumuzun geleceği olarak addedebileceğimiz çocuklarımız bugün yarının gençleri olacak. Yarının gençleri olan veyahut da bugünün gençleri olan çocuklarımız yarının geleceğimizin neyi olacak? Toplumu inşa eden fertleri olacak. O zaman çocuklarımıza ve gençlerimize toplumun inşasında bugün birer küçük birey olmalarına bakmaksızın gelecekteki toplumu inşa edecekleri, oluşturacakları o anı değerlendirerek hareket etmemiz gerekti ve Peygamber Efendimiz'i de bu şekilde çocuklarla ilişki içerisinde olduğunu görüyoruz. Tabii Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sebeple toplumu geleceğini düşündüğünden dolayı çocuklara eğitim en üst seviyede verdiğini görüyoruz. Ama bundan önce şöyle bir şeyden bahsedelim. Peygamber Efendimiz geldiği bir çağ var ki o çağda düşün, yani çocukların hiçbir değeri yok, onun yanında kız çocukların ise hiçbir değeri yok. Böyle bir toplum içerisinde geliyor. Yani ve izâ buşşira ahaduhum bil unsa zalle vechuhu musvedden ve huve kazım. Kendisine bir kız çocuğu müjdelendiği zaman hemen yüzü kaskatı, kapkara bir şekilde kesilerek kendisinin nasıl bir ayıpla töhmet altında tutulacağını düşünerek acaba ben şimdi buradan nasıl sıvışırım diye düşünce içerisine girdiği ayetle söyleniyor. Bi eyyi zenbin kutilet. Neden dolayı bazı kabilelerde acaba benim izzetime, şerefime bir kız çocuğunun gelecekte herhangi bir sebeple ahlaksızca davranışından dolayı izzetime, şerefime dokunur diyerek o kız çocuklarını diri diri gömmeleri, bi eyyi zenbin kutilet, Allah'ın da hangi sebepten dolayı bu çocuklar öldürüldü diye ahirette sorulacağı bir çağda, bir zamanda geliyor. Biz ondan çok mu farklıyız? Şu anki çağımız ondan çok farklı mı? Asla ve asla farklı bir çağda değiliz. Çünkü o zaman diri diri toprağa gömülen çocuklar bugün göz göre göre Ahlaki çöküntüsü içerisinde devam eden, gidişatımızı hiçbir türlü, geleceğimizi hiçbir türlü umutla bakamayan bizler. Ama bir de öteki tarafta Peygamber Efendimizin örnekteliği, geleceğinden hiçbir zaman umut kesmemiş. Ve her zaman geleceğimiz olan çocuklara olan sevgisi, merhameti, şefkati farklı bir şekilde cereyan ettiğini ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Evet, Peygamber Efendimiz böyle bir toplum içerisine geliyor ama ulvi bir toplum, yüce bir toplum oluşturduğunu ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Yani topluma yeni bir anlayış getiriyor ve o anlayış çerçevesinde bir ashab hem erkeğiyle hem bayanıyla yetişiyor ve İslam devletinin en uç noktalara kadar gitmesine ne yapıyor? Sebep olmuş oluyor. Ve Peygamber Efendimizin çoluk çocuğun yetişmesinde eğitimin öneminde tabii ki bunu verebilecek sağlıklı bir aile ortamının ancak sağlıklı çocuklar yetiştireceğini de bizlere ne yapmakta? Söylemekte olduğunu görüyoruz. Yani küllü mevludin yuledu alel fitrati fe ebevahu yuhevvidanihi ev yuneccisanihi ev yunassiranihi şeklinde devam eden hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şunu söylüyor. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar, yani İslam'ı kabul edecek. Akli selimin hareket edebileceği bir tarzda doğar ama annesi babası hangi din, hangi ahlak, hangi inanç üzere ise o şekilde çocuğunu yetiştirir. Ya onu Müslüman, ya onu Yahudi, ya onu Hristiyan veyahut da Mecusi, ateşe tapan veyahut da hiçbir şeye inanmayan ateizm dediğimiz bir nesil olarak ne yapar? Yetiştirir. O zaman çocuğun yetişmesi ailede başlar. Aile de ahlaklı ve düzgün bir aile olmasını bize tavsiye etmekte olduğunu görüyoruz. Peygamber Efendimizin nikah benim sünnetimdir demesi ve sizler eşleri tercih ettiğinizde din tarafı ağır basan ahlaklı hanımefendileri tercih edin ki toprağa sürtünmeyesiniz. Yani hayatınız rezil olmasın ifadesinin önemi sadece kendimize bir eş seçimi olarak tecelli etmediğini, gelecek nesilleri yetiştirmenin Bir anneden ne kadar da geçtiğini, onun dizinin dibinden geçtiğini bize ne yapmakta? Vurgulamakta. Hatta biz şunu söyleyebiliriz, hatta söylemektedirler. Kadınlar, hanımlar geleceğimizin mimarıdırlar. Hanımefendiler ne kadar İslam ahlakı ve din intisabıyla müşerref olursa, onu hayatına tatbik etmeye çalışırsa o kadar gelecek nesilden umut içerisinde oluruz. Tabi bunu sağlayacak olanlar da bizleriz. Yani tamam hanım bu şekilde olması gerekir de erkeğin asla bu şekilde olmaması diye bir şey de düşünemeyiz. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu hadis-i şerifiyle hem erkek hem de bayan için ne kadar önemli olduğunu vurgulamakta olduğunu görüyoruz. مَا نَحَلَ وَالِدٌ وَلَدًا مِنْ نُحْلٍ اَفْضَلَ مِنْ اَدَبٍ حَسَنٍ. Her iki bireye de aile içerisindeki karı kocaya beraber söylenmiş olduğu, anne baba için daha faziletli bir şekilde evladına hediye olarak vereceği daha üstün bir şey olamaz diye ifadesinde onu da min edebin hasenin, güzel bir ahlak olduğunu söylemekte. Yani sadece güzel bir ahlak diyerek geçmeyelim, çünkü güzel bir ahlak her daim insanın aklı selimce hareket etmesini, davranışlarını en üst seviyedeki güzel davranışlarla sergileyeceğini ne yapmaktayız? Müşahede etmekteyiz. Yani güzel ahlak üzere olan bir kişi kendisinden yalan duyamayız. Kendisinden insanların zararına olacak eylemleri yapma teşebbüsünde asla ve asla bulunmaz. İnsanların hoşuna gitmeyeceği ahlaksızlıkları ne kendisi benimser ne de başka bir insanlara benimsettirir. Yalan atmaz. Her daim doğru sözlü olur. İnsanları kötülemek için mücadele içerisine girmez. İnsanları düzeltmek için ilk önce kendisini düzeltmekten geçtiğini düşünür ve o şekilde hareket eder. İşte güzel ahlak ki ailenin evladına vereceği en üstün bir hediye olduğunu asla unutmamamız gerekli olduğunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere söylemekte. Ayrıca başka bir hadis-i şerifte bununla alakalı Ekrimu evladeküm, çocuklarınıza ikramda bulunun, Ve hassinu edebekum, onların ahlakını güzelleştirin ifadesi. Yani kendilerine cömertçe davranmamız gerekli olduğunu mükrim demek, vasıf demek budur. Her türlü maddi manevi olarak evladımız bize bir şey sorduğunda ben yorgunum şeklinde değil, kendisinin o sorusunu cevapsız bırakmamak için ilk önce kendimizi eğiteceğiz ve bu şekilde de onları eğitme gayreti içerisinde bulunacağız. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarla olan davranışına dair örnektelikler verelim. Peygamber Efendimiz mescide giriyor ve namaz kıldırıyor. Namaz kıldırdığı zaman da inni le edhulus salate uridu utaleta şeklinde devam eden hadis-i şerif. Ben namaz kıldırırken bir çocuğun ağlamasından dolayı uzun niyet etmiş olduğum okumayı kısa tutarak annesine eziyet etmemek için mücadele ettiğini göstermekte bize. Yani annesinin belki o cemaat içerisinde bulunduğunu ve asla ve asla kendisine eziyet etmemek için mücadele ettiğini ne yapmaktayız, görmekteyiz. Bize de bu şekilde davranmamıza dair bir nedir bu? Örnektelik olduğunu söyleyebiliriz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklara karşı olan sevgisi, muhabbetini Akra bin Habis tarafından Peygamber Efendimizin çocukları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, genellikle bu rivayetler daha fazla, onları öpüp kucakladığını, bağrına bastığını görüyoruz. Ve Akra bin Habis diyor ki benim 10 tane evladım var ama ben o evladımdan hiçbirisini senin öptüğün gibi öpmedim demesinin neticesinde Peygamber Efendimiz Allah senin kalbinden merhameti aldıysa ben ne yapabilirim şeklinde ifadesi. Sonrasında ise şu men la yerham la yurham, merhamet etmeyen, acımayan, şefkat göstermeyen, hoşgörülü davranmayan kendisine de bu vasıflarda asla davranılmaz ifadesi. Feleyse minna men lem yerham sagirana ve yuvekkir kebirana, bizden asla ve asla değildir ifadesiyle belirtmiş olduğu şefkatli, merhametli bir şekilde çocuklara davranmayanlar ve büyüklerine de saygı göstermeyenler bizden değildir ifadesiyle küçüklerle büyükler arasında ve sevgi ve saygı çerçevesinde bir iletişim kurulması gerekli olduğunu ne yapmaktayız?
Bu hadis-i şerifle görmekteyiz. Üsve-i hasene olan peygamberden alacağımız örnektelik. Ama biz peygamberi bırakmış, rol model alacağımız moda veyahut da farklı ürünler üzerinde peşinde gittiğimizi görmekteyiz maalesef. Yani örnek alacağımız kimler olduğunun çıkmazı içerisinde yaşadığımızı ne yapıyoruz görüyoruz. Ve Mevlid'i Nebi haftası sebebiyle anlatmak istediğimiz bu şeylerde, anlamak istediğimiz bu hadis-i şeriflerde bundan sonra rol model alacağımız, üsve-i hasene alacağımız örnekteliğin kim olduğunu benimseme amacıyladır. Şu hadis-i şerifte bitireceğim, hadis-i şerifi okumayacağım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram çıkışı bir kenarda çocuğun başını eğmiş ağlayış içerisinde olduğunu görüyor. Kendisine diyor ki bugün bayram değil mi, neden ağlıyorsun diye sorduğunda o da başını kaldırmıyor bir şekilde. Kimin kendisine bu soruyu sorduğunu da bilmiyor. Diyor ki benim babam en sonki peygamberle savaşında son reddesine kadar savaşmış ve şehit oldu. Ben geçen sene babamla aynı bayramı müşahede ederken bugün müşahede edemedim. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bak sadece kendi evlatları ve kendi torunlarına değil, bütün ümmeti Muhammed'in evlatlarına bir babalık yaklaşımı içerisinde, bir aile reisi içerisinde yaklaşımı şu şekilde. Kendisine diyor ki senin için peygamber bir baban olmasını, Hazreti Fatıma kızımın ise senin için bir abla, eşim olan Hazreti Ayşe'nin de senin için bir anne olmasını istemez misin diyerek o da başını kaldırıp Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görünce seviniyor ve Peygamber Efendimiz evine götürüyor. Ve kendisine güzel elbiseler ve duş aldırdıktan sonra tekrardan dışarı çıkması sağlanıyor ve neticesinde çocuklar onu gördüğünde az önce ağlıyor, şu an güleç yüzle kendi karşılarına çıktığında seni bu şekilde yapan sebep nedir dediğinde benim öyle bir babam var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, benim öyle bir ablam var ki bana güzel elbiseler giydirmiş ve benim başımı okşayan da bir Ayşe annem var dediğinde evet ne güzel bir aile, ne güzel bir aile reisliği, örnekteliği. Allah da hem kendi çocuklarımıza hem de ümmeti Muhammed'in çocuklarına Peygamber Efendimizin bu şekilde sunmuş olduğu örnekteliğin temsil kabiliyetini kendimizde de bulundurmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.